Önceki derste ışık parametrelerini ve birimlerinden bahsettik. Artık sahneye ışık ekleyerek, ışık ayarları yaparak render işlemlerine başlayacağım. Önce üst görünüşe geçiyorum. T harfine basıyorum. Z, F üçe basıyorum. Buradaki abajurların içerisine iki tane ışık yerleştirerek abajurdan aydınlatma, daha çok dekoratif aydınlatma gibi bir aydınlatma yapmaya çalışacağız. Öncelikle ışığa tıklıyorum. V-Ray. Buradan Vray Light'ı seçiyorum. Vray Light'a tıkladıktan sonra Type kısmını Sphere olarak değiştiriyorum. Yani küre olarak. Ardından buradaki abajurun orta noktasına denk gelecek şekilde küreyi oluşturuyorum. Buradaki kürenin yarıçapı gerçek hayatta bir ampulün yarıçapı kadar ayarlayabiliriz. Modify'a geçerek bunun büyüklüğünü, yarıçapını tabii ayarlıyorum. Radius iki olursa çapı da dört santim olacak. Ön görünüşten de F harfine basmak suretiyle ön görünüşten de hizasını ayarlayacağım. F harfine bastıktan sonra Z harfine bastım ve seçiliyken nesne ekranda oturdu. Şimdi nesneyi buradaki nesneyi hizalayacağım. Bu işlem için align komutunu kullanabilirim ya da taşıma aracıyla yukarı doğru taşıyabilirim. Align komutuyla nesneyi seçip center center olarak ayarlıyorum ve böylece üç aksta ortaladım. Lambam buradaki abajurun tam orta noktasına denk gelmiş oldu. Şimdi target değerini iki yüz santim yeterlidir. Units değerini luminous power yapıyorum. Şöyle bir hesap yapalım. Gerçek hayatta buradaki odayı yüz wattlık bir akorteli lamba burayı aydınlatıyorsa buraya iki tane ampul koyduğumuzda, ayrıca ekstradan da buraya bir e, ışık daha eklediğimizde üç tane ampul olacak. Bu ampullerin değerlerini hani üçte biri kadar veyahut da dörtte biri kadar kısmamız gerekiyor. O halde şöyle bir hesap yapıyorum. Eğer yüz wattlık bir ampul bin beş yüz olarak hesapladıysak, bin beş yüz luminous olarak hesapladıysak, lümen olarak hesapladıysak, bunun bin beş yüzü dörde bölersek üç yüz yetmiş beş yapar. Biz buna kısaca üç yüz elli diyelim. Yani buradaki ışığın şiddetini düşürdüm. Çünkü birkaç tane ışık daha olacak aydınlatma işinde. Buradaki abajurun içine de kopyalıyorum. Shift tuşuna basılı tutmak suretiyle bunun orta noktasına taşıyorum. Instance olarak seçiyorum. Buradaki değerler aynı. Double side diyorum. Store with Irradiance Map, e, tekrar tekrar bu Irradiance Map'te hesaplamanın yapılmasının önüne geçer. Işık hesaplaması. Bu nedenle bunu check etmemizde fayda var. Invisible dersek e, ışığı göstermez. Substitution değerini artırıyorum. Daha çok render aşamalarında arttırılır. Color rengine e, buradan tıklayarak temperature demek suretiyle e, Kelvin değerini üç yüz üç bin girelim. Instance olduğu için iki tane eklediğim ışın e, birbirine etkisi oluyor. Yani birisini ayarlayacağım değer diğerini otomatikman etkiliyor. C harfine basarak kameraya geçiyorum. Şimdi test render aldığımızda ekranın karanlık olacağını göreceksiniz. Önce render ayarlarını düşürelim. Low yapıyorum. Light cache değerini de düşürelim. beş yüz yapıyorum. Ve render çözünürlüğünü düşürelim. altı yüz kırka dört yüz seksen. Sonra bir test render alayım. Test render aldığımızda bir sorunla karşı karşıyayız. Skylight etkisi açık şu anda. Skylight etkisi nedeniyle şu anda aydınlatma oluyor. Skylight'ı kapatalım o zaman. Yani çevresel aydınlatma, gökyüzü aydınlatmasını kapatıyorum. Vray Light List'e tıklayarak Skylight'ı kapatıyorum. Rendering'den Environment Map'e girdim ve buradan eklenen kaplamanın üzerine sağ tıklayarak Clear diyorum. Böylece arka tarafı artık gökyüzü aydınlatması ve kaplaması olmayacak. Tekrar bir render alıyorum.
Şimdi render aldığımızda gördüğünüz üzere ekran çok karanlık. Bunun temel nedeni kamera ayarı. Çünkü kameramız gündüz ayarıyla kayıtlı olduğu için oradaki ışık değerlerine göre ayarlanmış. Shutter speed ve diğer değerleri ona göre ayarlanmış. Bu nedenle buradaki etkiyi tam olarak göremiyorum. Tekrar stop diyorum. Render'ı durduruyorum. Şu anda gördüğünüz üzere sahne karanlık. Hemen kamera ayarlarına geçelim. H harfine basıyorum. Select from Scene penceresini açıyorum. Buradan kameraları seçerek sadece kameraları göstersin. V-Ray kamera biri seçiyorum. Modify'da öncelikle buradaki shutter speed değerini düşüreceğim. Shutter speed değeri bildiğiniz gibi ışığa olan hassasiyetti. Eğer bu değeri daha düşürürsek ışığa daha hassas olacak. Işığı daha çok algılayacak. Bu nedenle bunu beş yapıyorum. Buradaki film I S O değerini, I S O speed değerini de arttırıyorum. dört yüz yapıyorum. Aydınlık bir ortam oluşsun diye. Şimdi render alalım. Yani kamerada değiştirdiğimiz iki tane ayar var. Shutter speed ve film I S O speed. Şimdi baktığımızda ortam biraz daha aydınlanıyor. Ancak karanlık. Tabi. Buradaki alanı renderlasın.